Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yine arkadaşlar bir arkadaşım, bu sezon ikinci arkadaşımız ya da üçüncü de olabilir, çok emin değilim ama neyse. Ee, bir arkadaşımızı daha Vibranium yaptık arkadaşlar, bugün yaptık. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz savaş alanlarını bitirdiğinizde gerçekten de çok güzel. Savaş alanlarını bitirdiğiniz demeyeyim ama en azından bir Vibranium olduğunuzda inanılmaz güzel aşama ödüllerini zaten alıyorsunuz. Mesela beş yıldız andaç parçaları var. Gerçekten de çok çok güzel. Hmm, çok çok da enfes ödüller. Aynı zamanda savaş alanları rozetlerini, zartını, zurtunu, her bir şeyini topluyorsunuz. Mutlaka arkadaşlar Vibranium olma çabası içerisinde bulunun. Bu çok önemli. Tabii Vibranium olduktan sonra da vaktiniz varsa, enerjiniz varsa devam edin. Daha güzel yerlere de çıkın arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şöyle ufaktan bir hemen şöyle Photoshop'tan e, sekmeleri geçeyim. Bu da bizim galibiyet serimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, ayıptır söyle. İyiyim abi yani yapacak bir şey yok. Ben ne yapayım yani. Bakın maç kaybetmeden, gerçi bir tanesinde cezalı olarak kazanmışız ama iki, iki galibiyet, iki galibiyet, iki galibiyet. Yukarıda bir tane daha var yine iki galibiyet diye devam ediyor. Ayıptır söylemesi arkadaşlar. Ah, genç yeteneklerin söylediği gibi yapıyoruz bu sporu. Hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonracıma bir şey daha mı gösterecektim? Dur bakayım, sanki bir şey daha. Evet, son maç arkadaşlar. Son maçı, Vibranium öncesi son maçı bir Türk arkadaşla yapmıştık. Bir Türk arkadaşla yapmıştık. Son maçta bir zafer kalkanı kullanmıştım. Şurada zaten gözüküyor arkadaşlar. Zafer kalkanı. Zafer kalkanı kullandık her ihtimale karşı. Bir Türk arkadaşımızla yaptık. O da iki bir bitmişti. Ee, ben bu oyunu oynarken çok fazla Türk oyuncuyla karşılaşıyorum. Hem gerek Türk olsun gerek yabancı olsun. İşte en azından göz önünde gördüğünüz birçok oyuncuyla karşılaşıyorum ama rencide olmasınlar diye isimlerini vermiyorum. Aslında yani rencide olacak bir şey yok. Sonuçta kazanmak da var, kaybetmek de var. Yani ben de zamanında Magi T V olarak oynarken biz de canlı yayında kaybediyoruz. Çok bir problem değil ama olsun. Yine de gençlerin kalbi kırılmasın. Ne olur ne olmaz diyelim hacılar. Velhasıl kelam bu arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyelim hacılar. Ee, ondan sonracıma benim bu bölüm geçmelerimden işte atıyorum e, herhangi bir şey oynamamdan eh, rahatsız olan küçük bir grup var arkadaşlar. Küçük bir grup var. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Allah onların yokluklarını eksik etmesin arkadaşlar. Her, her iki anlamda, hem işte arkamızdan dedikodu gıybet yapmasını anlamında güzel. Hem de arkadaşlar beni ekstra gaza getiriyorlar. Sağ olsunlar, devam etsinler. Ee, bazı doneler böyle geliyor elime. İşte yazıları görüyorum.
Şey yapmışlar böyle. Hani sanki böyle e, memleket meselesiymiş gibi bir hırslanmışlar falan böyle. Ben bunları görünce daha fazla keyfe geliyorum arkadaşlar. Bu arada beni bilenler, beni bilen ekip bilir. E, dünyada da görüp görebileceğiniz en ipsiz adamımdır. Hiçbir şey iplemem. Ama bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani aslında ama, ama orada neyse. Bu arada e, destek veren güzel arkadaşlarımızın da motivasyonu gayet keyifli oluyor. Velhasıl kelam bir arkadaşımız daha Vibranium oldu arkadaşlar. Bölüm geçirtmek için e, savaş anları, istilalar, aklınıza ne geliyorsa, oyun içerisinde ne varsa hepsi için bakın o yukarıda iletişim adresleri var. Line ağırlıktır. Eğer imkanınız varsa önce Line'dan atın ama yoksa Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'da biraz geç dönüş yapabiliyorum arkadaşlar. Günlük ortalama ellinin üzerinde mesaj alıyorum. Yine hesap alım satımı da buna dahil. Bu arada bir hesap daha sattık. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Çok güzel, müthiş böyle. Belki dünyanın en şanslı hesabını satmış olabilirim. <laughs> altı yıldız, yani beş tane altı yıldız açıp on tane altı yıldız çıkması gibi bir şey. Ve hepsi tapın tupu. Neyse. Onunla ilgili de bir e, ekran görüntüsü veyahut da bir video yakın zamanda gelir hacılar. Seviliyorsunuz. Destekleriniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.